iki kilogram kütleli cisme F kuvveti on beş saniye boyunca uygulanmış. on beş saniye sonraki hızı kırk beş metre bölü saniye olmuş. Şimdi bizden soru F kuvvetinin ne kadar olduğunu istemiş. O yüzden F eşittir ne yapıyoruz? Newton'un ikinci yasası M çarpı A'yı kullanıyoruz. Burada kuvveti bulabilmek için kütleye ve ivmeye ihtiyacımız var. Soru bize kütleyi vermiş. iki kilogram. İvmeyi de biz bulacağız. İvmeyi de şuradan buluyorum ben. on beş saniyede hızım sıfırdan kırk beşe çıkmış. Bir hız zaman grafiği çiziyorum. Hızımızı sıfırdan kırk beşe on beş saniyede çıkardık. Şimdi hareket konusuna görmüştük. Bu grafiğin alanı bize ne veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu. Grafiğin eğimi de bize ivmeyi veriyordu. O zaman hemen şunu bir üçgene benzetiyorum. Grafiğin eğimi için, üçgenin eğimi için şuraya aldık. Tanjant alfa eşittir. Karşısı ne kadar? kırk beş. Komşusu ne kadar? on beş. kırk beş bölü on beşten eğimimiz üç geldi. Eğim bize ivmeyi veriyordu. Dolayısıyla ivmemiz üç metre bölü saniye kare olacakmış. Tamam. İvmeyi buradan bulduk. Onu sonra ne yapıyoruz? Burada yerine yazıyoruz. İvme yerine üç yazdım. Net kuvvetimiz altı Newton'muş. Var mı sorusu olan?
Hocam,
Efendim?
şey, bu soruyu grafiksiz çözemez miyiz?
Çözeriz. Çözelim hemen. Şimdi grafiksiz de şöyle olur. Sonuçta biz ne bulmaya çalışıyorduk? İvme bulmaya çalışıyorduk. İvme ne demekti? Birim zamandaki hız değişimi demekti. Yani delta V bölü delta T yapacağız. Şimdi sorudaki hız değişimi belli. Hızımız durmakta olan bir cisim dediği için ilk hızımız sıfır. Sonra on beş saniyede kırk beş metre bölü saniyeye çıkmış. Yani son hızımız da kırk beş metre bölü saniye kadarmış. Ne kadar sürede gerçekleştiriyoruz biz bu olayı? on beş saniyede. O zaman hız değişimimiz son hız kırk beş, ilk hız sıfır, süremiz on beş. kırk beş bölü on beşten üç metre bölü saniye kareyi yine bulabiliriz. Sonra onu denklemde yerine yazarız. F eşittir M çarpı A. Kütlemiz ne kadar? iki kilogram, ivmemiz üç. Buradan altı Newton'luk net bir kuvvetimiz olacak. Şimdi mesela şöyle de bakabiliriz. Bunu konuyu anlatırken söylemedim ama burada şimdi cisim F kuvvetinin etkisinde ne yapıyor? Yatayda sağ tarafa doğru hareket ediyor. Şimdi bizim Formülümüz F eşittir M çarpı A. Şimdi kuvvet nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük. Kütle nasıl bir büyüklük? Skaler bir büyüklük. İvme nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük. O, o zaman şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Burada kuvvetin vektörünü kim belirliyor? İvme vektörü belirliyor. Yani kuvvet ve ivme vektörleri her zaman aynıdır. Tamam mı? Çünkü kütle burada sadece bir sabit. O sadece büyüklüğü etkiler. Doğrultu ya da yönü etkilemez. Dolayısıyla bu cisim F kuvvetin etkisinde artı x yönünde hareket ettiriyorsa cismi, bizim ivmemiz de yine e, artı x doğrultusunda ve yönünde olacaktır. Tamam. Geçtik diğer soruya. Evet. Kinetik sürtünme katsayısının sıfır virgül dört olduğu demiş. Şimdi kinetik sürtünme katsayısını gördüğümüzde şunu anlıyoruz. Demek ki bu cisim hareket halinde. Çünkü eğer durgun bir cisim olsaydı üzerine etki eden sürtünme kuvveti statik sürtünme olacaktı. dört kilogramlık cisme kırk Newton büyüklüğündeki kuvvet etki ediyormuş. Cismin ivmesini sormuş. Şimdi yine Newton'un ikinci yasasından F eşittir M çarpı A. Burada F yerine net kuvvet yazıyorum. Çünkü sürtünme kuvveti olduğuna göre burada birden fazla kuvvet var demektir. Cisim kırk Newton etkisinde sağ tarafa doğru hareket ediyormuş. Onu şuradan anladık. Yukarıdaki ok bize hareket yönünü gösteriyor. O zaman sürtünme kuvvetimiz ne olacak? Harekete ters yönde sol tarafa doğru olacak ve biz sürtünme kuvvetini nasıl buluyoruz? K çarpı N ile buluyoruz. Sürtünme katsayısı verilmiş sıfır virgül dört ama N'i ne yapacağız? Biz bulacağız. N de neydi? Zeminin gösterdiği tepki kuvvetiydi. O zaman zemine yapılan etkiye bakıyoruz. Zemine yapılan etki burada cismin ağırlığı kadar, yani yer çekimi kuvveti kadar. M G. Kütleyi biliyorum dört. Yer çekimi ivmesi soru vermiş on. O zaman ağırlığımız ne kadar olacak? kırk Newton kadar olacak. Bizim ağırlığımız kırk Newtonsa o zaman zemine yaptığımız etki kırk Newton'dur ve zeminde bize ne yapar? Aynı miktarda fakat ters yönde bir tepki kuvveti uygular. O da kırk Newton'luk tepki kuvveti olacak. Şimdi bunu formülde yerine yazıyorum. F S eşittir. Sürtünme katsayısı sıfır virgül dört, dört bölü on çarpı tepki kuvvetimiz kırk. O zaman sürtünme kuvvetimiz buradan ne gelecek? on altı Newton gelecek. Net kuvvetimiz hareket ettiren kuvvet F eksi engel olan kuvvetimiz, ters yönde uygulanan kuvvetimiz sürtünme eşittir M çarpı A. F kırk, sürtünme kuvvetimiz on altı, kütlemiz dört çarpı hareket ivmesi. Buradan ivmemizi altı metre bölü saniye kare buluyoruz. Var mı sorusu olan?
Geçiyorum. Geçtim. Evet. Sürtünmesi önemsenmeyen yatay düzlemde ok yönünde hareket eden beş kilogram kütleli X cismine elli Newton büyüklüğündeki F kuvveti şekildeki gibi uygulanmaktadır demiş. Şimdi burada elli Newton'luk kuvveti almalı mıyız sizce? Almayacaksak ne yapmalıyız? Cevapları bekliyorum.
Bileşenlerine ayırır.
Evet, bileşenlerini ayıracağız. Bileşenlerini ayırdım. Burası elli çarpı kosinüs otuz yedi. Burası da elli çarpı sinüs otuz yedi. Peki ikinci soru geliyor. Hangi bileşeni almalıyız hareket ettirecek olan?
Hareket yönündeki.
Hareket yönündeki mi?
Kosinüs otuz yedi.
Doğrultusundaki mi?
Hareket doğrultusundaki.
Evet, hareket doğrultusundakini, yani kosinüs bileşenimizi alıyoruz. Ortam sürtünmesiz olduğu için bunun bize bir etkisi yok. Ha, sürtünme olsaydı ne olacaktı? Sürtünme olsaydı şunu bulmamız gerekecekti. F eşittir K çarpı N ya, tepki kuvveti bulmamız gerekirdi. İşte ne yapacaktık? Ağırlığımıza bakacaktık, elli Newton. Sonra F'in sinüs bileşenini bulacaktık. Bunlar ters yönde olacaktı. Zeminin bize gösterdiği tepki kuvvetini bulurken bunu da kullanmamız gerekecekti. Ama sürtünmesi önemsenmeyen dediği için bunların hiçbiri bizim için önemli değil. Biz sadece ne yapıyoruz? Bizi hareket ettiren kosinüs bileşenimize bakıyoruz. Sistemin ivmesini sormuş. Yine Newton'un ikinci yasasından. Burada F yerine ne yapacağız? Kosinüs bileşenimizi alacağız. Yani elli çarpı kos otuz yedi sıfır virgül sekiz eşittir. Kütlemiz ne kadar? beş. Sistemin ivmesi A kadar. Burası kırk eşittir beş çarpı A'dan sistemin ivmesi sekiz metre bölü saniye kare olacak. Var mı sorusu olan? Geçiyorum. Geçtim. Evet. Bu sefer sürtünmeli bir ortam var. O zaman bütün kuvvetleri kullanabiliriz artık. Ne yapıyorum? Yine bileşenlerini ayırıyorum. on beş çarpı kosinüs elli üç. Burası da on beş çarpı sinüs elli üç. Kosinüs elli üç sıfır virgül altı, on beş çarpı sıfır virgül altıdan dokuz Newton. Burası da ne gelecek? on iki Newton gelecek. on beş Newton'u bileşenlerine ayırdım. Artık bununla bir işim yok. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Ne istiyor bizden? İvme istiyor. İvmeyi bulmak için ne yapıyoruz? Newton'un ikinci yasası net kuvvet M çarpı A diyeceğiz. Net kuvvet için burada elimizde sürtünme kuvveti var. Bir de bizi yatayda hareket ettiren dokuz Newton'luk kuvvetimiz var. O zaman F eksi F sürtünme diyoruz. Ee, eşittir M çarpı A. Ne yapacağız? Sürtünmeyi bulacağız. Çünkü F'i zaten bulduk. Sürtünme kuvveti cisim nereye hareket ediyor? Soruda bize verilen sağ tarafa doğru hareket eden, hareket eden bir cisim. O zaman sürtünme kuvveti harekete ters yönde etki edecek. Yani sol tarafa doğru olacak. Sürtünme kuvvetini bulurken ne yapacağız? Sürtünme katsayısıyla zeminin tepki kuvvetini çarpacağız. Şimdi burada zeminin tepki kuvvetini bulmamız gerekiyor. Ağırlığımızdan dolayı aşağıya doğru yirmi Newton'luk bir etkimiz var. Ama bir de ne var? Yukarı doğru bir kuvvet daha var. O da on iki Newton'luk kuvvet. O zaman zemine yaptığımız net etki ne kadar? Aşağıya doğru yirmi var. Yukarı doğru on iki var. Net etkimiz sekiz Newton kadar. Dolayısıyla zeminde bize ne yapacak? sekiz Newton'luk tepki verecek. Sürtünme katsayımızı biliyoruz. sıfır virgül beş. Zeminin tepki kuvveti sekiz. O zaman sürtünme kuvvetimiz buradan ne gelecek? dört Newton gelecek. Şunları ekleyelim. Vektörel büyük olduğunu gösterelim. F'i yerine yazdım dokuz. Sürtünme kuvveti dört eşittir. Kütlemiz ne kadar? iki kilogram çarpı A. Buradan da beş eşittir iki A'dan sistemin ivmesi iki buçuk metre bölü saniye kare olacak. Şıklar kesirli olabilir. Kesirli ise de beş bölü iki olması gerekiyor.